Evet, 6. sınıfların çarpanlar ve katlardan sonraki konusu olan bölünebilme kurallarından bahsedeceğim. Anlatacağımız konu oldukça temel bir konu ve bu kuralları öğrendikten sonra bir sayının söyleyeceğimiz sayı bölümünü bölünüp bölünemediğini, bölündüğü zaman kalanlı mı kalansız mı, bunu kalanının kaç olduğunu öğreneceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim, her sayı her sayıya bölünür. Artık yavaş yavaş bunu öğreneceksiniz. Ama nasıl bölünür? Kalanlı bölünür. Kalanı devam ettirme, bunları ilerleyen derslerinizde öğreneceksiniz. İlk önce 7 tane sayımız var. Bu sayıların bölünebilme kurallarını öğreneceğiz. Birincisi her zamanki gibi basit olanla başlıyoruz. 2 ile bölünebilme. Evet, 2 ile bölünebilmesi için mesela size sorduğumuz zaman ikişer ikişer say dediğimizde sıfırdan başlıyorsunuz değil mi? 0, 2, 4, 6, 8 ve biz bu sayılara ne diyoruz? Çift sayılar diyoruz. Dolayısıyla şöyle düşünebiliriz. 2 ile bölünebilen sayılar çift sayılardır. Yani çift sayıların hepsi 2 ile tam bölünür. Ya da şöyle de diyebiliriz. Birler basamağında bir sayının çift olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Eğer birden fazla basamağı varsa birler basamağını, yani en sağdaki basamağa bakıyorduk. Birler basamağı 0, 2, 4, 6, 8 olan her sayı 2 ile tam bölünür. Yani buradan tam bölünmekten kastettiğimiz şey kalanın 0 olması. Zaten biliyorsunuz bir sayının 2 ile bölümünden kalan en fazla onun 1 eksiğidir değil mi? 2'nin 1 eksiği kim? 1. Ya 0'dır ya 1'dir kalan. İşte bu kalanın 0 olması için bölünenin çift bir sayı olması gerekiyor. Buradan mantıkla ne çıkartabiliriz? Demek ki çift sayılar bölündüğünde kalan 0 oluyorsa tek sayıların 2 ile bölümünden kalan 1'dir. Zaten kalan ya 0'dır ya 1'dir. Ya 0'dır ya 1'dir. Evet, çift sayılar tam bölünür. Tam bölünmeye biz kalan 0 deriz. Tek sayıların 2 ile bölümünden kalan 1'dir. Zaten bakıyorsun kim olabilir? 14 2 ile tam bölünür. Neden? Çünkü çift sayı birler basamağında çift bir sayı var. 4. 28 2 ile tam bölünür. Neden? Çünkü çift sayıdır. Birler basamağında 8 var. Çift.
33 2 ile tam bölünemez. Bölünür ama kalanlı bölünür diyeceksin. Peki 2 ile bölümünden kalan nedir? 0 değilse 2 ile bölümünden kalan nedir? 1'dir. Niye? Çünkü 33 tek bir sayı. Nereden bildik? Birler basamağına baktık. Birler basamağı tekse adam tek sayıdır. Ve bütün tek sayıların, tekrar söylüyorum, bütün tek sayıların 2 ile bölümünden kalan 1'dir. Evet, bölünebilme kurallarına devam ediyoruz. 2'den sonra kim var? 3 ile bölünebilme. Aslında bu bölünebilme kuralları arasında en meşhuru budur. 3 ile bölünebilme. Bir sayının 3'e bölünüp bölünemediği, aslında her sayı 3'e bölünür ama bölündüğü zaman kalanın 0 olup olmayacağını anlamak için oturuyorsunuz, bölüyorsunuz değil mi 3'e? Bunu anlamak için şunu yapabilirsiniz. Esas kuralı uygulamak çok daha işinize yarayacak. Kural şu. Sayının rakamlarının toplamı 3 ve 3'ün katı ise bu sayı 3 ile tam bölünür. Yani 3 ile tam bölünürden kastettiğimiz kalan 0. 3 ile bölünenden kalan kümesi kimdir? 3 ise zaten kim olabilir kalanlar? Ya 0'dır, ya 1'dir ya da 2'dir. En fazla nedir? Şu bölenin 1 eksiği olabiliyor. Zaten kalan 3 olsa bölme devam ederdi. Bu 3 olabilir. Şunu unutmayın, bir bölünebilme kuralının kuralı neyse bölenden, yani şu o bölme işleminden kalanı bulma kuralı da odur. Yani bir yandan da kalanı bulacağımız için kalanı bulma kuralı da 3 ile bölünme kuralı ile aynıdır. Yani rakamları toplamının 3 ile bölümünden kalan neyse sayının 3 ile bölümünden kalan da odur.
Mesela birkaç tane örnekle anlatalım. 3'ün katlarını yazalım. Mesela 27. 27'nin 3'ün katı olduğunu, 3'leri saydığınızda, 3'er 3'er saydığınızda 27'ye rahat bir şekilde gittiğinizi biliyorsunuz. Ya da tutar 27'yi 3'e bölerim diyorsun. İki basamaklı bir sayıda bu işlem kolay. Biz burada ne anlatmak istiyoruz? 27'yi oluşturan rakamlar kim? 2 ile 7. Bu rakamların toplamına bakıyorum. 2 artı 7 9. 9 3'ün katı mıdır? Yani 3'er 3'er saydığımda 9'a gelebiliyor muyum? Evet. 3 mislemde. 3, 6, 9. O zaman bu sayı 27 3'e tam bölünür diyorsun. Mesela 405. Evet, iki basamaklılarda 3'ün katını bulmak kolay olabilir ama iş 3 basamaklara geçtiği zaman biraz zorlanabilirsin. Bu sayı 3 ile tam bölünebiliyor mu? Yani kalan 0 oluyor mu bakmak için ne yapıyorsun? Rakamlarını topluyorsun. Kimdir onlar? 4, 0, 5. Topluyorum. 4 artı 0, 4. 4 artı 5. Bak yine 9 çıktı. Denk geldi. 9 3'ün nesidir? Katıdır. Dolayısıyla 3'e bölünür. Acaba 185 bölünüyor mu? Bu sayıları tamamen kafamdan uyduruyorum. 185'in 3'e tam bölünüp bölünmediğini anlamak için bölerim hocam. Daha kolay bir yöntemi var. Hatta kalanı bile bulabilirim. İzleyin. 1 artı 8 9. 9 artı 5 14. 14 3'ün katlarında yok. 3, 6, 9, 12, 15. Dolayısıyla biz buna 3'e tam bölünmez deriz. Peki 3'e bölümünden kalanı bulmak istiyorsak bu 14'ün 3'e bölümünden kalan neyse 185'in 3'e bölümünden kalan da odur. Kaçmış kalan? 2. 185'i de 3'e bölelim. Bakın kalanın 2 olduğunu ispatlayalım. 1'in içinde 3 yok. 18'in içinde 3. 6 kez var. Kalan 2. Kural aynı kuraldır. Yani bölünebilme kuralı neyse o sayının kalanını bulma kuralı da odur. 3 ile bölünebilme kuralı neymiş? Rakamlarımızın toplamı 3 ve 3'ün katıysa 3'e tam bölünebiliyor. Rakam toplamının 3 ile bölümünden kalan neyse sayının 3 ile bölümünden kalan da odur. Bakın rakam topladık 185'te. 14 çıktı. 3 ile tam bölünemediğini söyledik çünkü 3'ün katı değil. Peki 3'e bölündüğünde kim kalıyor? 14'ü 3'e böldüm, gördüm. Bir de sayının kendisini böldüm. Bakın kalan 2 ispatlamış olduk. Evet, bölünebilme kurallarına devam ediyoruz. Sıradaki kuralımız 4 ile bölünebilme. Zaten 7 tane öğreneceğiz. Geldik üçüncüsüne. İlk başta 2 ile bölünebilmeyi anlatmıştık. Biliyorsunuz ki 2 ile 4 arasında bir üslü kat ilişkisi var. Nasıl ki 2 ile bölünebilmede sadece birler basamağına bakıyorsak 2 misli ya, oradan düşünebilirsiniz. Bunda da son iki basamağı yani Yani kimler onlar? Birler ve onlar basamağı. 0, 0. Son iki basamak. 0, 4. Dörder dörder sayıyoruz bundan itibaren. 0, 0 da dahil. Bunu genelde almayı unutuyorlar. Unutmayınız. Diğerleri hep dörder dörder sayıyor. 12, 16, 20. Bu şekilde 4'ün katları. Demek ki nereye bakacakmışız? Son iki basamağa. 2 ile bölünebilmeden yola çıkabiliriz. 2 ile bölünebilmede sadece birler basamağının çift olması yeterliydi. 4 ile bölünebilmede 2 misli oradan aklınıza gelsin. Bu sefer son bir basamağa değil son iki basamağa bakıyoruz. Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki 0, 0, 0, 4, 0, 8, 12, 16, 20, 24 bu şekilde dörder dörder gidiyor. Öyle olduğu zaman 4 ile bölünebilir diyoruz. Mesela 24. 24'ün 4 ile bölündüğünü biliyorum öğretmenim. Nereden biliyorsun? Çünkü 4'ün katı. 4 kere 6 24. Dörder dörder saydığım zaman 4, 8, 12, 16, 20, 24 tam geliyorum. O zaman bunun 4 ile bölünebilme kuralında kalanı 0'dır. Şunu ekleyelim unutmadan. 24'te ne yapar? 4 ile kalansız bölünür. Bakalım başka. 100. Ne demiştik? Son iki basamağa bakacağız. Son iki basamak birler ve onlar basamağı 100. Şöyle bir 100 çizmiş olduk. 0, 0. Gördüğünüz gibi 0, 0 ile başlıyoruz. 4 ile tam bölünür. Son iki basamağı 0, 0 olan sayılar 4 ile tam bölünür. Yani kalansız. Yani kalan 0. Mesela 208. Nereye bakacakmışız? Son iki basamağa bakacakmışız. 0, 8 nedir? 4'er 4'er sardığında 0, 0, 0, 4, 0, 8 nedir? 4 ile kalansız bölünür. 127 acaba 4 ile kalansız bölünür mü? Zaten çift bir sayı değil. Çift bir sayı olmadığını nasıl anlıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. Buradan hemen algılayabileceğiniz gibi 4 ile bölünebilmede hemen çift sayı olması da şart. 4 ile bölünebilmesi için tabii ki. Son iki basamağı 4'ün katları olunca illaki 2'nin de katı oluyor. 27, 27 4'ün katlarında yok. 4'er 4'er saydığınızda 4 kere 6 24, 28. O zaman 4 ile kalanlı bölünür. Yani 0 haricinde bir kalanı olur. Evet. Sanırım içlerinde en kolay olana geldik. 5 ile bölünebilme.
Evet, bunu size desem ki bana beşer beşer sayın, ne diyeceksiniz? 0. Sıfırdan başlıyorsun öyle mi saymaya? 5, 10, 15, 20, 25. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama birler basamağında ya 5 var ya 0 var. Ya 5 var ya 0 var. 20, 25 ya 5 var ya 0 var. İşte bu şekilde birler basamağı 0 veya 5 olan her sayı 5 ile tam bölünür. Biliyorsun 5 ile bölümünden kalanlar 5'ten en fazla 5'ten 1 eksik olur. Kimdir o? 4, 3, 2, 1, 0. 0 oldum zaten kalansız oluyor. Daha evvel de söylediğim gibi bir sayının bölünebilme kuralı neyse bölümünden kalanı bulma kuralı da aynı. Yani sayının birler basamağına bakacaksın. Mesela kim? Çabuk anlarsın bunu. 30. 30'un birler basamağında kim var? 0. O zaman 5 ile tam bölünür diyorsun. 0 veya 5 olacak. 125. Kim var birler basamağında? 5. Tam bölünür. Peki 148. 148 5 ile tam bölünmez. Peki biz bunun 5 ile bölümünden kalanı bulabilir miyiz? Evet, 148'i 5'e bölerim, görürüm. Ya da sadece birler basamağının 5 ile bölümünden kalanına bakabilirsiniz. Bakın bölünebilme kuralı neyse bölümünden kalanı bulma kuralı da aynı. 8'in içinden 5 çıkart. Kaç kalır? 3. Yani bu adamın birler basamağına baktığımız için kural olarak birler basamağının 5 ile bölümünden kalan neyse sayının 5 ile bölümünden kalan da odur. Bakın ispatlıyorum. İki kez var. Gördüğünüz gibi 3.